<clears throat> Beni Ödülle Cezalandırma kitabından biraz bana kattıklarından bahsedeyim. Beni Ödülle Cezalandırma kitabı gerçekten bir başucu kitabı niteliğinde. Bana birçok birçok şey kattı. Muhteşem dolu dolu bir kitap. Kitap iki kısımdan oluşuyor. İlk bölümünde ödülün zararları, aslında ödülün de bir ceza olduğundan bahsediliyor. İkinci kısımda da ödül yerine neler yapabileceğimizi anlatmış Sayın Özgür Bolat. Bu kitap bana ne kattı? Aslında bizler cezayı pek kullanmıyorduk ama her iki lafımızdan biri ödülmüş aslında çocuklar için. Ödülle onları yönlendirmeye çalışıyoruz ve bunun ne kadar zararlı olduğunu ben bir veli olarak öğrendim. Ödülle iş yapıldığında aslında işin kalitesinin düştüğü, ödülle bir çocuğu motive etsek bile ödülü bıraktığımız zaman çocuğun da o işi bıraktığı ve ne kadar ödül verirsek her zaman bir üstünü vermemiz gerektiğini öğrenmiş olduk. Ödülün aslında bir çocukta en önemli olan şeylerden birinin iç motivasyonu öldürdüğü ve ben bunu öğrendiğimde gerçekten bunu hayatımda tamamıyla çıkardım çocuklarıma karşı. Ödül ve cezanın aslında aynı şey olduğu, aynı yere çıktığını öğrenmiş oldum. Ondan sonra aslında çocuklar üzerinde stres yaptığını ödülün, bu gibi pek çok şeyle ödülü hayatımdan çıkartmış oldum. Ama onun yerine ne yapabiliriz? Rol model olmayı, aslında bizler rol model olursak ödül vermeye ya da ceza vermeye bile gerek kalmayacağını öğrenmiş oldum. Koşulsuz ebeveynlik öğrenmiş olduk. Bununla bir gerçek bir ilişki kurabilmeyi, çocuklara aslında bunları günlük hayatımızda tabii ki yapıyorduk ama kitapta okuyup bir ismini koymak çocuklarla olan ilişkimde çok daha iyi oldu. Yani benim için bir başucu kitabı diyebilirim. Birçok yerini okurken çizdim ve tekrar tekrar bazen açıp bakma gereği duyduğum bir kitaptır. Ben çocuklarım ve ailem içerisinde çok fayda gördüğüm kitaplardan biri oldu.